Günaydın başkanım.
Alara'yla toplantım saat kaçta?
Hemen kontrol ediyorum başkanım. Öğle tatilinde başkanım.
Alayım başkanım, siz yorulmayın.
Başkanım, başkanım telefonunuz var. Bakar mısınız?
Şu anda hiç uygun değilim. Daha sonra arasında. Görmüyor musun? Çok meşgulüm.
Öylesiniz başkanım tabii.
Buralara kadar yükselmemde emeği geçen herkese ama öncelikle kardeşlerime teşekkür ederim.
Ardacığım ne yapıyorsun acaba?
Alo. Gerçek dünyadan Arda'ya. Artık aramıza döner misin?
Bari asistanım gerçek olsaydı ya. Ben her şeye kendim koşamam ki. Elif kız, sen benim asistanım olsana. Bak vallahi çok yakışır ya. Elif çantamı verir misin? Yani asistanım.
Hadi kalk.
Ya beni bekleyin.
Nasıl yani? O ne demek oluyor? Neden uymuyorsun kurallara?
Ama artık kasırga kuralları yok.
Ne demek artık kasırga kuralları yok? Kim söyledi sana bunu arkadaşım? Kim diyor bunu kim?
Ben diyorum.
Biz de altına imzamızı atıyoruz.
Siz bu işe karışmayın.
Öyle bir şey yok. Bu arkadaşlar beni kendi temsilcileri olarak seçtiler. Ben de kasırga kurallarını pıt kaldırdım.
Sen mi? Sen. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Bugün 1 Nisan falan mı?
Artık sadece okulun kuralları var.
Ve bazı görgü kuralları tabii.
İnsanlara karşı hoşgörülü ve iyimser olmak da görgü kuralları Tayfun.